Berdan Mardini'yle evinin bahçesinde beraberiz. Keyifli gününde ünlü şarkıcı. Pembeler içindeki Berdan Mardini ön yargılara karşı.
Giyen, yırtık kot giyen popçu, takım elbise giyen türkücü, pizza yiyen entelektüel, lahmacun yiyen kro. Hatta bununla ilgili bir hikaye de yazdım. Algılar yanlış. İnsanlar sahip olduğu karakterde bu olabildiği yeteneklerin hepsini uygulayabilir ve istediği şeyleri giyebilir. O yüzden ben de gördüğün gibi bütün röportajlarımda hemen hemen şu anda da gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksin ki pembe yok, pembe yine olacak. O konum pembe değil. Ben seviyorum pembeyi de, maviyi de, beyazı da, siyahı da. Bu renkler genelde benim rengim. Giyiyorum yani abi.
İş kollarına her geçen gün yenilerini ekliyor. Son olarak yapımcı olan ünlü şarkıcı Yasin İlhan'la birlikte düet yaptıkları Halimiz Duman şarkısını seslendiriyor.
Çiftçi Mardini, marka Mardini, oyuncu Mardini,
Real Mardini.
Real Mardini, şarkıcı Mardini. Mardin için ben daha ne yapayım abi? Yapın abi ya. İnsanların hayatına dokunun. Güzellikler yapın.
Halimiz duman, hiç görme beni inan, ama bir akıl, bir akıl ver bana.
Röportajda kirli çamaşırlarını da ortaya dökeceğiz Mardini'nin. İşte o çamaşırlar geldi.
Böyle yapıyorduk bak. Bunu asıyorsun abi.
Evet.
Düşmemesi için tamam. Bunu koyuyoruz. Abi Yasin'in bak bir şey söyleyeceğim.
Oo.
O Türk filmlerindeki gibi.
Oyuncu Gürbey İleri, HT Spor'da yayınlanan HT Spor Magazin programında basketbol tutkusunu dile getirdi ve basketboldaki hünerlerini sergiledi.
Yıldız takım genç takımda oynamıştım ben. Beşiktaş'ta oynamıştım. Öyle bir amatör bir basketbol geçmişim oldu. Ben o kadar obsesif gibi takıntılıydım ki basketbola. Yani o kadar çok gelişme kaydettim ki. Ondan sonra işte Arma'da, Pamukspor derken en son Beşiktaş'ın genç takımında oynuyordum. Yani çok çalışıyordum. Evet. Ya sakatlıktan dolayı zaten benim bütün hayalim kolej ligi, oradan NBA draft olmaktı.
Gürbey İleri, dijital platformda yayınlanacak yeni projesini de ilk kez anlattı. Şeytan Adası'nda Esir Türk'te bir polise hayat verecek başarılı oyuncu.
Yeni bir projeyi bitirdik zaten şu anda. Daha çok şimdi artık kendime bakıyorum. Spor yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum.
İspanyol müziğinin Grammy ödüllü güçlü sesi Buika, Türk arabesk müziğin kült isimlerinden Kibariye ile sözü ve müziği Sezen Aksu imzası taşıyan Sevdam Ağlıyor parçasını birlikte seslendirdi. İki güçlü ses 19 Şubat'ta İstanbul'da aynı sahnede buluşacak.
Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor.
Ne gam ölsem uğrunda beni zehir zembelek diller dağılıyor.
2025'in ilk magazinel aşk ilanı Bülent Şakrak'tan gelmişti. Şakrak, genç oyuncu Burcu Kirman'la aşk yaşadığını duyurmuştu yeni yılın ilk saatlerinde.
All of the love I saved, we were always a losing game.
Ama Ocak ayı bitmeden Bülent Şakrak'ın aşkı da sona erdi. Bülent Şakrak'la Burcu Kirman sosyal medyadan fotoğraflarını silip takipten çıkarak ayrıldıklarını ilan etti.
Ah Haydar Haydar, seyreder alem beni.